Bir sıvılı termometredeki duyarlılığı anlayabilmek için öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Sıvı termometreler biliyorsunuz genleşmeye göre çalışıyor. Dışında bir cam kap var, içinde sıvı var. Sıvılar genelde katılara göre daha fazla genleştiği için termometre içindeki sıvı dışındaki cam kaba göre fazla genleşiyor sıcaklık arttığında. Dolayısıyla sıvı oradaki hazneye sığmıyor. Oradan borunun içerisinden yukarıya doğru yükseliyor. İşte buradaki yükselme miktarı ne kadar çok olursa burada okuyacağınız sıcaklığı o kadar rahat okursunuz. Yani sıcaklığın değişini o kadar rahat görürsünüz. Yani bizim buradaki amacımız termometrenin duyarlı olmasını istiyorsanız şuradaki yükselme miktarını artırmak. Peki buradaki yükselme miktarı neye göre artacak? Genleşmeye göre. Genleşmeye göre artıyorsa o zaman burada dikkat ederseniz sıvılar aynı cismi, sıvı cinsleri aynı olduğuna göre hacimlerine bakmamız gerekiyor. Buradaki V hacim, buradaki 2V hacim, buradaki de 2V hacim. O zaman bu bir birim genleşirse bunlar ikişer birim genleşecek. Peki bir birim genleşen X sıvısında, X termometresindeki yükselme ne kadar olacak? Buradaki yükselme miktarı ise gençler bakın bunun kalınlığına da bağlıdır. Çünkü buradaki yükselme evet hacme bağlı ama boru çok kalın olursa fazla yükselmeyecektir. Buradaki yükselme miktarını H diyelim. Buradaki H ile buradaki S'nin çarpımı bu araya giren sıvı miktarı olacaktır. Yani birincide H çarpı S bir birime eşitse, hatta H1 diyelim buna, öbürleriyle karışmasın. H1 eşittir 1 bölü S kadar yükselmiştir. Peki ikinci termometredeki arkadaşlar sıvı 2 birim genleşmişti. H2 çarpı bununki de S kadar. Bu 2 birim genleşti, o zaman H2 2 bölü S kadar yükseldi. Bakın yükselme miktarlarına dikkat edin. Üçüncüye geçelim. Üçüncü de 2 birim genleşmişti. Bu diyelim ki H3 kadar yükseldi. Bu H2 kadar yükselmişti. H3 çarpı bunun 2S'ine dikkat edin arkadaşlar. 2S'lik alanda yükseliyor. 2 birim genleşti. H3 eşittir. Şu ikiler sadeleşir. 1 bölü S olur. Yani burada dikkat ederseniz H3 ve H1 aynı miktarda yükselirken H2 bunlardan fazla yükselmiş. Fazla yükselmesi demek aynı sıcaklık artışından bahsediyoruz tabi. Daha fazla yükselmesi demek daha duyarlı olması demektir. Dolayısıyla X termometresinin duyarlılığı Z termometresiyle aynı mıdır? Evet, ikisi de aynı yükselmiş, doğrudur. Y termometresinin duyarlılığı X termometresinden daha mı fazladır? Daha fazla yükseldiği için doğrudur. Sıcak artışları eşit olarak, sıcaklıklar eşit olarak artırılırsa Y termometresindeki sıvı en fazla yükselir. Zaten onun için en duyarlı olmuştu. Üçüncü ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği olur.